Yardım edin, imdat. Aman tanrım, bu sürtük canavarı bana yaklaştırıyor. Brenda! Aman tanrım sürtük, aman tanrım onun yüzünden öleceğim. Ah! Brenda imdat! <laughs> Yaşasın, sürtük yere düştü, onun yüzünden ölmeyeceğim. Brenda! Valla ben ellemiyorum bacım, Allah kurtarsın. Aman tanrım geliyor, aman tanrım. Geri zekalı şıllık canavarı getiriyor.
Tanrım.
Brenda öleceğiz Brenda. Geri zekalı beyinsiz, ağzına lahmacun küreğiyle vurduğumuz şıllığı bir rahat durmuyorsun zaten aman tanrım, bir rahat dursan ölürsün değil mi?
Aman tanrım Brenda. Geliyor geliyor işte.
Yok illa canavarları Brenda'ya ge... Aman tanrım ne seni geri zekalı. Ay, lanet olası sürtük, sen muşlusun. Biz bu kemik yığını yüzünden mi bu kadar korktuk? Ben de bir şey sanıyordum. Lanet olsun, İbo Show'daki Asena gibi böyle kıvrılırsın işte sürtük.